Saat şu an gece bir buçuk. Yarın ajansa misafirliğe gidiyoruz. O yüzden tiramisu yapacağım. altı tane yumurta sarısı kullanacağım. Şimdi bu yumurtaları çırpmak için şerbet hazırlayacağım. iki yüz yirmi beş gram kadar şeker koyacağım. doksan gram da su ekliyorum. Şimdi bunu ocağa koyuyorum. Kaynayacak, şerbet olacak. Yumurta sarılarını çırpmaya başlıyorum ve hazırladığım şurubu içine yavaş yavaş döküyorum. Bu bu arada çok sıcak. Şimdi bakın. beş dakika çırptım ve böyle görünüyor. Bu sadece yumurta sarısı ve şurubun karışımı. Şimdi normalde ben önce mascarpone eklerdim. Bu sefer önce kremayı ekleyeceğim. Kremanın yüzde otuz beş yağlı olması önemli ve mümkünse, bakın bu da önemli bence, kremanın kıvamı biraz katı olmalı. Yani şöyle hemen akan bir kıvam değil de şöyle biraz daha sert bir kıvam olmalı. Bir de bu sefer süt reçelim var. Süt reçeli ekliyorum. Çırpıyorum. Az önce kaydete basmayı unutmuşum. Neler koyduğumu söyleyeceğim. dört tane mascarpone kullandım. Bu neredeyse bir nokta dört kilo kadar ediyor. Tanesi üç yüz elli gram. Ama bu mascarpone'un tadını çok beğenmedim. Biraz ekşi gibi peyniri. Vanilya koydum ve güzelce çırptım. Şimdi kıvamı tam olarak böyle görünüyor. Bakın kıvamı böyle. Şimdi normalde klasik tombik tabanda yapardım ama yarın kalabalığız, o yüzden şöyle büyük bir cam kapta yapacağım. Kedi dili, kahve tek tek batırıyorum ve diziyorum. Şimdi bakın bir kat yaptım. Üstüne kremayı koyuyorum. Şimdi bunun üstüne streçliyorum. Dolaba kaldırıyorum. Yarına kadar dinlenecek. Sonra üstüne kakao serpeceğim. Şuna bakın. Artan kremadan şöyle minik bir porsiyon daha yapacağım. Artan kremayla yaptıklarım şöyle minik bir porsiyon, yani bu bence bir porsiyondan çok daha fazla. İki tane şöyle bardak yaptım. Yani kavanoz. Bir tane de en son şunu yaptım. Toplamda üç paket kedi dili kullandım ve bitti. Arkadaşlar ertesi günden selam. Şimdi bunun üstüne kakao dökeceğim. Den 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 den. Alper'i çağıracağım ve deneyeceğiz.